Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bildiğiniz gibi e, üst katımıza sandık odası yapmıştık. Etrafa ağaçlar dikmiştik. E, o bölüm böyle geçti. Gidip izlemediyseniz gidip izleyin. Çok iyi videoydu o da. Üst katı da sizlere göstereyim. Şöyle üst katı da böyle sandık odası yapmıştık. Ganimetin ganimeti falan diye zıvır, ıvır zıvır yemekler, sonra ganimet, onlar yapmıştık. Ortaya da crafting table'ı ve yanlarda fıçıları koymuştuk. Fıçıları daha doldurmadım. Onları da doldururuz. Ne dolduracağız bilmiyorum. Ee, şimdiki bölümde başlıktan da anladığınız gibi tarla yapacağız arkadaşlar. Bildiğiniz gibi biz suyun üstüne yapmıştık ve şuradan bir yol açacağım. Ve hemen evimin yanına tarla yapmayı düşünüyorum. Şöyle de tarlayı izlemeyi düşünüyorum. Büyümüşler mi, büyümemişler mi diye. Ee, zaman kaybetmeden biz tarlamızı yapmaya başlayalım arkadaşlar. Şimdi bize çit lazım, toprak lazım. Ee, kovaya gerek yok. Çünkü zaten su. Ee, şimdi biz nereden gideceğiz biliyor musunuz? Ee, bir dakika. Bence şu ikisinin arasından yol açalım. Şurayı kıralım. Bir de otuz bir tane aynen odun vardı. Odunlar geleydi. Şöyle. Ana! Bu ne? Bir dakika gideyim, bir dakika. O neydi, o neydi, o neydi, bir dakika. Ya var ya, bunlar olmazsa boğulmuşlar var ya. Çık çık çık. Boğulmuşlar olmasa var ya. Düzgünce bakacağım da o neydi? Ölmüş mü o balık? Gerçekten bilmiyorum ya. Neyse oraya kazdık. Bir dakika. Ben odunlarımı aldım mı? Onu da bilmiyorum. Ee, taştan bir yol yapalım ilk önce. Taşımızı alalım. Şöyle koyalım taşlarımızı. Şöyle yanıma yapacağım, evin yanına. Şöyle koyalım. Koy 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 koy. O balık alırız onu. Bu boğulmuşlar balıkları öldürüyor arkadaşlar.
Oradaki aa kaplumbağa da oradaki balığı anlayamadım. Sarı bir balık. Ay bak yüzüyor yüzüyor. Ölmemiş. Boğulmuşlar, öldürüyor. Ama o güzel balıktı, sapsarıydı. Neyse bir daha buluruz ya. Bulamadı, kaç bölümdür orada. Sahibi de öldü herhalde. Ya da sahibi boğulmuş oldu. Bilmiyorum. Şimdi bir, bir iki daha bir daha koyalım. Aynen. Şimdi şöyle koyacağız. Bir dakika. Şimdi bir hesaplama yaparsak evimizin tam dibi de olmayacak. Tamam tamam. Zaten şuradan köprü gidecek odun. Şöyle koyalım, ayarlayalım. Tamamdır. Ee, şöyle devam edelim. Arkadaşlar arkadan gelen silah seslerine kusura bakmayın. Mahallede şey var. Çetnevir var. Ona ateş ediyorlar. Gerçekten kusura bakma, müzik sesi de geliyorsa. Şimdi burası tamam böyle olacak. Şöyle odunları koyalım. Şöyle. Aynen. Buraya da aynısını çekelim. Biz niye böyle yürüyoruz ya? Lan? Neyse sen git ya. Oğlum nereye gider? Manyağa bak. Hayır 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 hayır. Çık çık. Oha, denizde iskeletin ne işi var lan? Tamam. Bir dakika ya. Bir şuradan da gidecektik. Bir dakika. Yanlış yapmışız. Ya düşme gel ya. Akşam oluyor, bir uyuyalım. Zombiler çıkmasın. Bir dakika. Taşımız var mı? Uyuyalım bir bakalım üst kata. Taşımız yoksa bir kazmaya gidelim yine.
Şurada olması lazım. Aynen altmış dörtlük var. Güzel. Şu dört tane de alalım. Güzel güzel. Tamam, varmış taşımız. Kazmaya gerek yok. Yine ihtiyacımız olursa yaparız. Şimdi şöyle gidiyor. Manyak mısın ya? Aa, bizim odunumuz da bitti. Envanterde var mı? Yok. Gidelim bir bakalım yine. Odunumuz yok herhalde, büyük ihtimal gidip kazacağız ya. Odunu ben düşünemedim, unuttum. Bir dakika çık. Ee, benim burada odunumuz yok. Hemen bir kazmaya gidelim, odun toplamaya gidelim. Koş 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 koş. Kapıyı örtelim. Gerçi buraya biz ağaç ekmiştik. Ağaçlarımız büyümüş. Biz bu ağaçları da toplayalım. Ağaçlar döküldükçe alır, yine ekeriz. Aslında var ya, ağaç tarlası da yapabiliriz arkadaşlar. Şöyle suya toprak şöyle ee, tarla yapar gibi ağaçları ekeriz. Sınırsız hem ağacımız da olur. Oradan toplar toplar kullanırız ağaçları. Aslında güzel bir, onu ayarlarız ya. Tamamdır. Şimdi tarlamızı yapmaya başlayalım. kırk yedi tane odun yaptık, çok iyi. Dönüştür, dönüştür, dönüştür. Aynen. Şimdi şöyle yürü. Tamam. Şimdi buraları ayarlamamız lazım. Şimdi şöyle, şöyle, şöyle. Şunu da şöyle koyduk mu? Aralara çit koyacağız. Tamam. Aralara çit koyduk. Böyle.
Şurayı da ayarlayalım. Şimdi kaç kaç gittiydik? üç üç. bir üç boşluk bırak. üç boşluk bırak. Hop. Bir dakika. bir iki üç boşluk bırak. Alatla. Boşluk bırak böyle. Tamam. bir iki üç. Neyse tamam, böyle olacak. Ee, şimdi bize toprak lazım. Toprağımız var mı? Yoksa hem alanı düzleştirmiş oluruz hem de toprak kasmış oluruz. Yoksa bir kürek yapalım hemen. Toprak, toprak yirmi altı tane var. Büyük ihtimal yeter. Yetmezse kazarız. Şöyle aşağı inelim. İn in koş ya. Heh. Şimdi. Bir dakika. Şunu bir kır. Biz de düştük. Neyse. Heh. Bir dakika. Şunu bir kır. Şöyle. iki üç. Her sıraya altı tane. dört beş altı. Nasıl oldu? Bence bence on yapalım. yedi sekiz dokuz on. on şöyle. Şuradan su gelecek. Şöyle bir. Şöyle iki. Şöyle üç. Şöyle dört. Şöyle beş. Şöyle altı. yedi. sekiz. dokuz. on. Tamam. Bu da böyle. Hadi hadi hadi. Heh. Şimdi yine buradan bir su gelecek. Oradan çekeceğiz. Şöyle yapacağız. Şunu kıracağız. Düştük. Çok iyi. Bak boğulmuşlar geliyor. Hadi çıkacaksın. Heh. iki üç. Toplam altı tane olacak. Aynen. Şimdi gidip toprak kasalım biraz.
Hatta önce bir kürek yapalım, hızlı kasalım ya. Koş şöyle şöyle şöyle. Bize odun var elimizde, tamam. Ee, stick var. Hemen şuradan yapıverelim. Taştan hop, tamam. Koş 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 koş. Şöyle düzleştirebileceğimiz yer şurası var.
Bir stek oldu. Bir de yirmi bir tane olmuş. Şimdi hemen gidelim, bu toprak bize yeter. Zaten e, küreğim de kırılmak üzere. Şöyle gidelim. Şöyle. Ne yapmayı düşünüyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Dallar çıkarmayı düşünüyorum şuradan. Bak bir dakika. Çek çek çek. Beşinci bloktan bir, iki, üç, dört, beş. Aynen. Şuradan da gideceğim ama akşam oluyor, hemen bir uyuyatalım. Sonra sabah olunca devam ederiz. Koş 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 koş. Tamam. Şimdi şöyle geldik. Şuradan üç böyle gideceğim. Tamam mı? Aynı hizada aynen. Böyle bir şey yapacağım, bir dakika. Bir de şöyle gideceğim. Tamam. Şöyle de kapatalım. Tamamdır. Şurayı da kapatalım. Tamamdır. Şöyle iyi oldu. Hatta şöyle de kesersek. Tamam. Hatta ve hatta şöyle şöyle kestik mi? Bence tamamdır. Hem daha çok ekme alanımız olur. Şimdi bizim çimen ihtiyacımız var. Çimen var mı? Yukarı bir çıkalım.
İki tane var. Gidelim toplayalım. Toprak lazım olabilir. Toprağı al yanımıza. Koş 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 koş. Şurada var. Evet arkadaşlar, sabahtan beri topluyorum. yirmi yedi tane buldum. Tabii siz hızlandırmış şekilde gördünüz. Yapacak bir şey yok. Ben bunu video yayında şey yapacağım. Toplayacağım. Sabahtan beri kasıyorum. Topluyorum. yirmi yedi tane toplayabildim. Gerçi daha çapa yapmadık. Çapalayalım. Hemen gidelim çapalayalım. Nasıl duruyor? Bayağı iyi duruyor ya. Bence güzel oldu. Samimi söylüyorum. Bence güzel oldu. Tabii sizin fikriniz ne bilmiyorum. Buraya çıkmışken burada yapabilirim. Buraya niye çıktım anlamadım. Ee, çapa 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 çapa. Taştan yapalım çapamızı. Çok güzel. Hemen in aşağıya. Ekelim, büyümeye başlasınlar. Akşam olmaya başladı. Dört tane kaldı. Şöyle bir tane kaldı. Ve yine lama ve köylü gelmiş. Bu kadar nektik arkadaşlar. Gidelim bir uyuyalım. Sonra orayı duvarla örteceğiz. Öreceğiz. Nereye gidiyorum ben? Kafam karıştı. Bir dakika, uyuyacağız uyuyacağız. Yatalım hemen. Aynen. Şimdi gidelim oraya. Ama önce biz bir çit yapalım. Hmm, hemen. Evet, üç tane yaptık.
on beş yetmez. Biraz daha. Kaç tane oldu? otuz dokuz. Yetmeyecek ama yine de bizi koyalım. Şuralarda koyacağız çünkü. Buralara koyulmuş, tamam. Şimdi şöyle bir şey var aklımda, bir dakika. Aa bak, burayı boş geçmişiz. Neyse. Hadi ama. Ha. Şimdi şuradan odun. Şöyle on dokuz tane odun ver. Ee, şimdi şöyle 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 şöyle, aynen. Hayır ya, tohum kırdık, bir dakika. Geri koyalım o tohumu. Baltam da kırılmak üzere. iki ve bir. Tamam. Şimdi şuraya şu on altılığı da bitirelim. Ee, koy koy koy. Koy. Şöyle şöyle. Bir de şöyle. Şöyle, tamam. Şimdi çitlerimizi koyacağız. İyi, odunumuz arttı. Sonra buralara meşelendireceğiz. Bak yine kırdık ya. Ana bir tane ya. Şunu şöyle, şunu şöyle. Tamam. Bir tane gidip yapalım hemen ya. Bir tane nedir ya? Yanlış. Ee, şöyle bir tane çit yaptık mı? Tamamdır. Koş koş koş. Ben bir tane diyorum ama üç tane veriyorum.
Tamam. Şimdi buraları meşalelendireceğiz. Gidelim. Kömür, kömür, kömür var mı yanımızda? Yanımızda yok. Ee, yukarıda var mı? Şurada olması lazım. Aynen. Burada var on bir tane. Tikler lazım. Şuradan şöyle. Aynen. Şöyle. Evet. Ee, şöyle. Ve sekiz tane oldu. Tamamdır. Şimdi. Efendim. Gidelim, koş koş koş. Işıklandıralım. Bir tane şöyle koyalım. Bir tane şöyle. Bir tane şöyle. Bir tane şöyle koyalım. Bir tane böyle canavarlar çıkmasın. Bir tane şöyle. Ve şöyle. Tamam. Tam yetti. Acaba evin içinden nasıl gözüküyor tarlamız, ona bakacağım. Ve büyümeye başladılar yavaş yavaş. Çok iyi. Ekmeğimiz ve kanımızı buradan şey yapabileceğiz. Bakalım şöyle. Bence iyi ya. Böyle bakacaksın. Hemen büyüdüm, hemen gidip bakacaksın. Büyümüş. Buradan bakacaksın arkadaşlar büyümüş mü diye. Büyüdüyse hemen koşup toplayacaksın. Bence çok iyi oldu ya. Evet. Yaptık. Buraları da e, ben video dışı toplarım. Sonra e, koy, e, ekerim. Ben şu aşağı bir denize bakacağım. Burada boğulmuşlar ya, bir dakika. Orada da var. Geçen bölüm mızrak atıp atıp duruyorlardı. Şimdi atmıyorlar bak. Boğulacağız. Bir nefes al, nefes al, nefes al, nefes al. Hop tamam, gir bir daha. Dur, ölme, ölme, ölme. Hayır, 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 hayır. İşte bu. Tamam, tamam, nefes al. Nefes al. Çık, çık, çık. Şöyle bir daha. Kömür var burada.
Şurada tarlamız var. Şöyle bir çıkalım. Tamam. Ana. Dur. Ne veriyorum? Bir dakika. Ne veriyorsun? Dur. Zümrüt. Asıl zümrütü bunları toprağa falan verip sen vermeyen lazım değil mi zümrütleri? Neyse. Ben sizi öldüreceğim. Ver onu bana. Kaşları ver kaşları. Şş. Oha ne oluyor lan? Bir dakika. Bunlar birbirlerine tükürüyor. Hayda. Bir dakika bir dakika.
<laughs> Kim kimi yerse. <laughs> Hadi. İki de ben vurayım. Hayda. Kaç. Hı. Bunlar beni takip ediyor mu? Hayır. Ama ben neyse kaçlar aldım, bunlar gelsin burada. Salaklar birbirlerine tükürüyorlar. <laughs> Mal lan bunlar. <laughs> Allah Allah ya. Karnımız acıktı.
Sessiz olun. Video çekiyor. Tarlamız bu kadardı arkadaşlar. Ee, tarla yaptık. Daha çok böyle Minecraft videolarının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı ve zil seslerini açmayı unutmayın. Her zaman evde bitiriyordum. Şimdi dışarıda bitireyim. Ee, kendinize çok iyi bakın. Eğer önceki sandık odasını yapma, izleme, yaptığımı izlemediyseniz gidin izleyin, kanalımda duruyor. Ee, kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.